Maske ile ilgili bu söylentiler gerçeğe dayanmıyor. Maske elbette bir miktar soluk almada zorluğa neden oluyor. Ama bu hiçbir zaman karbondioksit birikmesine ya da oksijenin ciddi şekilde düşmesine neden olacak bir etki yaratmıyor. Onun için çok ağır kalp yetmezliği olanlar veya çok ağır akciğer hastalığı olanlar hariç olmak üzere herkes maske kullanabilir. Yani maske takarken bir sıkıntı hissediyor olmanız, nefes alırken bir zorluk hissediyor olmanız bu sizin kanınızda oksijenin düştüğü anlamına gelmiyor ya da karbondioksitin yükseldiği anlamına gelmiyor.
O yüzden maskeye dikkat etmeliyiz.
Evet, zaten dünyada şu anda milyonlarca, milyarlarca insan maske kullanıyor. Yani öyle bir zararlı etkisi olsaydı zaten bunu etkilerini görürdük. Yani öyle bir şey yok. Yapılan testler var bu konuda. Oksijen ölçümleri, karbondioksit ölçümleri yapılmış maske kullananlarda öyle bir etki yok.
Bence veriyor bir noktada. Ya o yüzden ben açık alanda şimdi ne kadar zararlı da olsa mecbur çıkarıp nefes almak zorunda hissediyorum. Çünkü yani sürekli verdiğini al, verdiğini al boğuluyor insan. Hatta daha psikolojik olarak beni bunaltıyor ama açık alanda açıyorum ama zararlı tabii ki de tehlikeli ama yapıyorum artık, yapacak bir şey yok.
Tabii maskenin bir dönem böyle bir şey yazıldı, çizildi. Hani karbondioksit olarak soluk alıp vermede. Ama bir diğer taraftan da başka bir çalışmada da böyle bir durum söz konusu olmadı. Yani çift maske taksan da herhangi bir sıkıntı olmadığı söyleniyor.
Virüsün bize bulaşmasından daha iyidir. Evet, rahatsız ediyor, bunaltıyor ama mecbur takıyoruz yani. Evet. Sık sık da değiştirmek gerekiyor. Sık sık değiştirmeye çalışıyorum.
Ya maske takıyoruz, zarar verdiğini düşünmüyoruz. Tabii maskeler yani aslında yetkililerin dediğine göre de çift maske takmamız lazım. Yani tek maske değil yani çift maske kullanmamız lazım.
Maskeyi burnumuzu altında bazen tutmak zorunda kalıyoruz meslek icabı da işimizi yaparken. O zaman da görmekte zorluk çekiyoruz. Onun haricinde öyle aman aman bir zorluğu yok. Bilim adamları burada konuşmalı. Gerçekten biz soluduğumuz oksijeni karbondioksit olarak dışarı verip tekrar onu soluyoruz. Dışarıdaki mikropları da mı akşama kadar soluyoruz? Bunun cevabını bilim vermeli. Bir de bizim gözlüklerin buharlaşmasının cevabını ben bu kadar söyleyeyim. Zaten konuşurken de göremiyorum sizi şu anda.